Herkese iyi seneler. Go Yoga'da bu ayın teması yenilik. Her anın, her nefesin yeni olduğunu hatırlayarak bu matın üzerine gelişimizin hep ilk seferde olduğunu unutmadan pratik ettiğimiz bir ay olacak. Bu ayın pozu da Bhujangasana, Kobra pozu. Yüzüstüne önce yatın ayağa kalça kemikleriniz çok çakıksa altına bir battaniye alabilirsiniz. Ayaklarınızın üstü yere gelsin. Ayaklarınızın arası açık olabilir. Belinizdeki hislere bakarak kapatabilirsiniz. Ellerinizi göğüs kemiğinin iki yanına doğru yerleştirip kürek kemikleriniz bir yaklaşsın. Bir nefes alın buradan. Bir dahaki aldığınız nefesi ayakların üstü pubis yere iterken boynu atmadan yükselin. Mesela benim kollarım böyle olamıyor gördüğünüz gibi. Biraz böyle bükerek yerleşiyorum. Nefes verirken de tekrar yüzüstü. Ve belki oradan bir çocuk pozu. Herkesin bedeni hep dediğimiz gibi farklı olduğu için kobra pozuna da bunu çok fazla göreceksiniz. Kolu aktif yapmak, bükmek önemli olan değil. Önemli olan kendi bedeninizin izin verdiği ritimde kendi gerçeğini bulmak.